Ve evet arkadaşlar, Minecraft çekiyoruz. Alkışlayalım. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Şimdi bir gün sizlerle Minecraft çekiyoruz. En az üç gece, üç gün çekebilirim. Minecraft'ta üç gün, normalde bir günde çekeceğim. Şaka ya, üç günde çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şu an akşam, akşam başlayayım dedim. Uyuyalım. Arkadaşlar ben böyle uyumayı seviyorum. Böyle bakın. Ben şimdi bir durduracağım. Yani bir gün uyuyayım. Her yerin ışıkları açık arkan falan, ondan da ışıklı. Her yer şu an açık değil. Havayı açmadım, çok şey geliyor diye. Burada bir tane balkon var. O da ışık yanıyor. Ve ben böyle uyuyorum. Sizi ben çok bekletmek istemiyorum. O yüzden kaydı durduruyorum. Yarın sabah görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, yüzümü falan yıkadım. Geldim. Hadi sabah kahvaltısı yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sabah kahvaltısını yaptım. Öğlen de yaptım. Üç tabak şey yiyeceğiz Minecraft'ta. Şimdi Minecraft'ta sabah kahvaltımızı yapalım. Ne yapalım? Köyde doğduk arkadaşlar. O yüzden köyde doğduğumuz için haydi gelin başlayalım. Şimdi oyunda patates doğrayacağım ben. Ama arkadaşlar onu onları da onu yeriz. Ve sonra videomuza devam ederiz. Patates taş gibi. Taş olmuş ama içi yumuşacık.
Arkadaşlar ben yiyip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, sabah kahvaltımı yedim. Nasıl? Efekt nasıl? Evet arkadaşlar, şimdi hmm, hmm, şimdi de arkadaşlar e, burada e, birazcık uyuyacağım ben. Öğleni bekleyeceğim. Öğlen yemeğimizi yeriz. Sonra akşam öğleni yeriz. Sonra bir daha uyuruz. Akşam bekleriz. Sonra akşam en sonunda suyumuzu içeriz. Yemeğimizi de yeriz. Sonra uyuruz. Sonra sonra öbür, öbür gün kahvaltımızı yaparız. Ee, öğlen, akşam bir de su. Üçüncü günü yapabilirsek yapacağım. otuz dört dakika, e, otuz dört dakika otuz yedi dakika diyor. Ee, üçüncü günü de şey yapabilirsek kahvaltı, öğlen yemeği, akşam, su. Ben uyuyup geliyorum. Bay bay. Ve evet arkadaşlar, öğlen olmuş. Yüzümü falan yıkadım. Kendime geldim. Şimdi e, elma yiyeceğim. Bir şey bulamadım. Zombi eti yesim yok. Zehirleneceğim. Ama aslında zombi eti yiyebilirim. Ama neyle öldüreceğim? Şimdi bir önce arkadaşlar neyle öldüreceğimizi seçelim. Gelin. Sandıkta bir şey var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Evet arkadaşlar, kılıç gibi bir şey bulduk. Ee, şeyimiz de var. Şeyimiz de var, ocağımız. Ben bir zombileri öldürüp geliyorum. Tamam mıdır? Hadi bay. Arkadaşlar yemek bulacağım derken köylülerden birazcık şey aldım. Şöyle. Pilav aldım köylülerden. Minecraft'a yeni bir özellik geldi. Onunla oradan aldım. Pilav. Çok severim. Güzel ya, çok güzel. Canınız çekebilir, alın siz değil.
Arkadaşlar bir dakika. Yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar bu size sıkıcı gelirse ilerletebilirsiniz. İlla ki beni izleyecek zorunda değilsiniz. Ama ben yiyeceğim yani, çok güzel. Kaydı bırakmam. Güzel yani. Sen daha izliyor musun ya? Ben sen geçersin diye şey yapmıştım. Güzel. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Çünkü ben sizinle her anımı paylaşıyorum. Yani sizin de haberiniz olsun diye. Yani her yer, her anda şey video atabiliyorum. Çok arkadaşlar e, bin görüntüleme olduk. Çok teşekkür ederim izleyenlere. Evet arkadaşlar. Mükemmel yapmışlar.
Arkadaşlar YouTube'a başlayası bir ay olmuş. Gerçekten valla bir ay olmuş. Anlamadım ben de ya. Arkadaşlar iki gece bile çekebiliriz. Ama bir ay olmuş ya. Arkadaşlar zombi bulamadım. Sabah yandılar mı acaba? Bilmiyorum ben de. Arkadaşlar kanalınız varsa yorumları açmaya çalışacağım. Lütfen yazın. Arkadaşlar bu gece bile bitirebilirim. Arkadaşlar siz bunu hak ettiniz.
Az kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uyuyalım. Akşam yemeğini yiyelim. Ben böyle uyuyacağım. Akşam yemeğini de yiyelim arkadaşlar. Tamam, uyuyalım.